Bolu Valisi Ahmet Ümit vatandaşlara orman yangınlarına karşı alınan tedbirlere uyma çağrısında bulundu. Bilim ve Sanat Merkezi Konferans Salonu'nda orman yangınlarıyla mücadele kapsamında Vali Ümit Başkanlığı'nda toplantı düzenlendi. Toplantıya İl Jandarma Komutanı Albay Ömer Ersever, İl Emniyet Müdürü Saadettin Aksoy, Bolu Orman Bölge Müdürü Şaban Bıyıklı, İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Sırrı Köstereli, Merkez Mahalle ve Köy Muhtarları katıldı.
Aldık. Tedbirleri aldık ama
Vali Ahmet Ümit son günlerde ülkenin bazı bölgelerinde herkesi derinden üzen orman yangınları yaşandığını söyledi. Valilik tarafından orman yangınlarını önlemeye yönelik alınan kararları hatırlattı.
ülkemiz genelinde çok vahim şekilde hepimizi derinden üzen, insan kaybımıza vesile olan, hayvanları, hayvanların telefi, telefiyetine vesile olan, bir kere güzelim cennet vatanımızı, vatanımızın bir kısmını yakan, kül eden e, yangın gerçekleriyle karşı karşıyayız. Gerekli tedbirleri aldık. Tedbirleri aldık ama sadece tedbirleri almak yetmez. Bu tedbirleri iyi uygulayabilmek gerekiyor. Bunu uygulayabilecek olan, uygulayacak olan kişi ve kurumlar da sizlersiniz, bizleriz. Kısacası yüce milletimiz.
Orman yangınları konusunda vatandaşları uyaran Ümit, orman içerisinde ateş yakmanın yasaklanmasına rağmen bazı vatandaşların buna uymadığı bilgisinin kendisine geldiğini dile getirdi.
Bugünkü şartlar altında on beş Eylül'e kadar lütfen ne orman içerisinde ne piknik alanlarında, mesire alanlarında ateş yakmayalım. Ateş yakanlara müsaade etmeyelim. İlla da yakarım diye diretenler olursa mutlaka yüz on iki, yüz elli beş, yüz elli altı gibi kurumlarımızı uyaralım. Emniyet, jandarma, orman idaresi zaten bu konuda tutanak tutmak, ceza yazmak yetkisine sahiptir. Orman içerisinde ateş yakmak üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat boyunca yasaktır.
Vali Ahmet Ümit, mesire alanlarına girişlerin yasaklanmadığını da hatırlattı.
Bizim Abant'ımız var, Gölcüğümüz var, Yedi Göllerimiz var, Sünnet Gölümüz var. Birçok mesire alanlarımız var. İnşallah yenilerini de açacağız daha. Yenilerini de e, oluşturacağız Allah izin verirse. E, buralara, buralara insanların girişi yasak mı? Hayır. Abant'a, Yedi Göllere, Gölcük'e, Sünnet Gölü'ne ve benzeri yerlere girişler serbest. Yasak olan ne? Ateş yakmak. Dolayısıyla e, milli parklardan sorumlu arkadaşlarımız, milli parkların içerisinde ya da idarenin kontrolü altında olan bu tür yerlerde hangi idarenin kontrol görevi ve sorumluluğu varsa o idare tarafından bu konu sağlanacak. Yani, yani ateş yakılmaması işlemi sağlanacak. Sonra hepimiz çeker. Köylerimiz çeker, sonra hepimiz çeker.